Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün JO1'ın TikTok videolarını izliyoruz. Ama bu sefer hani böyle derleme falan değil de bizzat JO1'ın kendi TikTok videoları, kendi yaptıkları TikTok videoları izleyeceğiz. Dilerseniz direkt geçelim, izleyelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Let's go.
Hey, Mr. Churchill comes over here to say we're
Biri Ren'le diğerini tanıyamadım.
doing splendidly, but it's very cold up here in the snow, marching to and from the
Shioya mı acaba? <laughs> Çok tatlılar.
enemy. Oh, I say it's tough, I have had enough. Can you
<laughs> Bir de böyle komik şeyler yapıyorlar ya, ciddiler. Suratlarında da ciddi bir yüz ifadesi var.
stop the cavalry?
<laughs> Tam tavşanlar ya. Çok tatlılar. Bu hi Ren.
K. Ma.
Here you go. Ne yapıyorsunuz?
D.
Dang.
B. D.
Bu ne? Tam olarak anlayamadım. Neyin böyle seslendirmesi?
U. Ato.
Erto. Bir şeylere böyle simgeliyorlar galiba anladığım kadarıyla o. <laughs> Yerim. Yokoso. Yorashiko onegaishimasu. Çok tatlılar. Kaç abonesi var burada? 400K. İyi. 2,5 milyon mu? Okey. Okey. See? Vay, King and Prince. Wow. Hiç beklemiyordum. Ohohoho. Okey. Okey. İsei kardeşim Bias Breaker falan galiba İsei. Ne yapıyorsun? Nay. Nay. Uf, çok iyi de dans ediyor ha. Vücut kontrolü falan muazzam yani. Ay, okey. Bayağı iyiydi bu arada. <laughs> Ren TikToker mı ya? Ne böyle abi? Ren var, yemin ediyorum tam TikToker ya.
Ay. Ay, okey man. Junk'in hala bak, gözlüklere bak, Allah'ım bu ne ya?
Bet I made you look. I made you look. Yeah, I look good in my Versace dress, but I'm hotter when my
Çok da... Vay, şaka yapıyorsun sen.
hotter when my morning, but I'm hotter when
<laughs> Bu ne lan? Oha!
my morning hair's a mess. 'Cause even with my hoodie on, bet I made
Güzel dans ediyorlar bu arada, beğendim. Çok güzel üstlenmişler olayı.
you look. Mm-hmm.
<laughs> Gözlü indirme bile senkronizasyonun içinde ya. Ren direkt yemiş abi bu koreografiyi.
今宵涙こらえて奏でる愛の
Bu şarkı Last Christmas değil mi bu? Muazzam değil miydi ya?
セレネード
Ah, vokale bak, çok iyi. My bias.
の歌
Of.
もう一度だけこのたちを celebrate
JO1'un sesinin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum bu arada. Bu düetten sonra ne kadar iyi olduğunun farkına vardım. İyi olduğunu biliyordum zaten ama bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Öyle söyleyeyim.
冬に
Ay. Ay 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 ay. Tek attı. Şaka.
もう切なく
Sen değil. Ama benim sesim bu kadar güzel olsa var ya, şarkı söylemeden duramam galiba ya.
涙。
Oo. <laughs> Kendi kendilerine bir de ritim yapıyorlar ya, yerim ya. Vay vay. Okay. Okay boys. Tatlıydı.
Down, we can keep it lit, let's roll.
Vay, Shotaro mu? Şaka mı yapıyorsun sen? What?
Love to get to one.
Let's roll.
Uy. Vay, çok iyi lan. Oha, bayıldım.
Let's roll.
Vay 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 vay. Muazzam lan. Oha. Şarkıda muazzam seçmişler bu arada.
Now somebody, anybody, everybody scream!
<laughs> Çok iyi.
There's squirrels in my pants.
That girl's got some serious.
Çok tatlılar. Allah'ım. Bir dakika.
It away. This year to save me from
Ben bu şarkı çok yakın zamanda dinlemiştim ama hatırlamıyorum ne olduğunu. Bizim çocuklar, bizim JO1'daki çocuklar mı söylemişti acaba cover olarak? Öyle olmuştu galiba, emin değilim. Hatırlamıyorum vallahi. Ne yalan söyleyeyim.
可愛くて
Prens! Yemek yiyişe bak. Bir insanın yemek yiyişi bile çok güzel olabilir mi ya?
生まれてきちゃってごめん。
Yerim.
くてごめん。気になっちゃうよねごめん。
Çok tatlı. <laughs> Hareketlere bak ya. Yerim. <laughs> Tamam. Face'e bak abi. Facial Express. Tatlı ya. Güzel güzel. Neyse, devamında böyle birçok videolarda sonra izleriz diye düşünüyorum. Videonun sonuna gelelim. Daha fazla JO1 hakkında video istiyorsanız şu an video beğenip yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bye bye.